Evet, öncelikle çok çekişmeli bir yarış ama ikinci tura kalmadan birinci turda başkanlığınız gayri resmi olarak açıklandı. Hayırlı olsun, neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Öncelikle beni destekleyen ve desteklemeyen sivil toplum kuruluşlarının hepsinin başkanı olacağım. Sonuçta hepimiz Çanakkale'de yaşıyoruz ve bu şehri güzelleştirmek her Çanakkale'nin görevidir. Bizler de aldığımız görevin bilincindeyiz ve amacımız Çanakkale'yi daha güzel yaşanılabilir bir şehir haline getirmek, Çanakkale'nin vizyonuna katkı sağlamak. Bunun için elimizden geldiğince sivil toplum kuruluşlarımız, odalar, borsalar, kamu kurumlarıyla beraber güzel çalışmalar yapıp güzel şehrimiz Çanakkale'yi ihya edecek projelerle canlandıracağız. Ben öncelikle burada bize destek olan tüm hazırına teşekkür ediyorum. Yani nezaket çerçevesi içinde geçen bir seçimdi. Öncelikle önceki dönem Kent Konseyi Başkanı Ali Bey'e ve ekibine de teşekkür ediyorum. Bundan sonra Kent Konseyi'nin çıtasını daha yükseltip daha iyi hedeflere gideceğiz ve Çanakkale Kent Konseyi'ni bütün Çanakkale halkı tanıyacak.
Aslında seçim sürecinizde birçok proje söylediniz.
Evet.
Bu projelerden ilk olarak hangini gerçekleştirecek Halit Kubilay Fırat?
Bu projelerden ilk önce elimizdeki imkanlarla Sarıçay üzerinde durmak olacak. Biliyorsunuz mevcut belediye başkanımız Muharrem Erkek'in Sarıçay seçim vaatlerinden biriydi. Yani şu Sarıçay bir porsuk çayı gibi olsa, etrafına bisiklet yolu yapılsa, etrafında insanlar gitse, gezse, dolaşsa, yeşil alanlar olsa, böyle sergiler olsa, orada kadınlarımız el emeklerini yaptıkları el emeklerini satsa, biz bunu gündeme alacağız. Ayrıca Sarıçay'ın içinde sadece tabii belediye başkanımızla beraber çözülecek bir iş değil, devlet su işlerini de harekete geçireceğiz. Bizim amacımız zaten kamu kurum ve kuruluşlarını belediye ile beraber koordine edip onlara aracılık yapıp birlikte çalışmaya hareket ettirmek.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi günler.